İnegöl'ün Fatihi Turgut Alp'in türbesi yenilenen haliyle tekrar gün yüzüne çıkıyor. Osman Gazi'nin yol arkadaşı Turgut Alp'in türbesi yaptığımız restorasyon çalışmalarıyla sosyal donatı alanları, etkinlik alanları ve Türk devletlerini temsil eden tarih geçidiyle yepyeni bir görünüme kavuştu. on bir Haziran Pazar günü saat on dörtte tarihçi yazar Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil'in katılımı, tarihi İnegöl Mehteri'nin coşkulu marşları, geleneksel okçuluk etkinliği ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle gerçekleştireceğimiz Turgut Alp Türbesi açılış programımıza davetlisiniz.